Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta gemi yapma oyunu oynuyoruz. Bugün arkadaşlar size gemi yapma oyununda nasıl savaş robotu yapabileceğinizi göstereceğim. Ama önce kanalıma abone olup videoma da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu benim bu arada ilk robotum. Şöyle göstereyim ama biraz upgrade almış hali. Elinde çekiç falan var. Normalde elinde iki tane kılıç vardı. Ama bir tane çekiç ekledim. Ee, çekiçte daha fazla bomba var. Ee, o yüzden çok daha güçlü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce size nasıl e, bir robot taslağı göstereyim ilk önce size istiyorsanız. Şimdi e, önce arkadaşlar ayağı yapmaktan başlayabiliriz. Şöyle bir ayak. Yani çok video uzun olsun istemiyorum. iki dakikada e, bir robot yapacağız. Sonrasında arkadaşlar e, şöyle şu metremizin ayarını gerek yok gerçi, böyle daha güzel gözükür. Hop, tamam arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle büyüteceğiz. Sonrasında e, arkadaşlar bunu şöyle alıp buraya çekeceğiz. Ee, yani bu robot taslağı, şu an size küçük bir robot taslağı gösteriyorum arkadaşlar. Ee, bu buraya şöyle bir tane e, titanyum veya başka bir blok, e, şöyle iki tane koyacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar, bu arada sabah yeni uyandım arkadaşlar, kusura bakmayın biraz sesim şey geliyorsa ama yani dediğim gibi kusura bakmayın, şu an yeni uyandım. Şöyle titanyumu alalım. Şöyle yapacaksınız. Ondan sonra metrenizin ayarını sıfıra alıp bunu böyle çekeceksiniz. Sonra şuraya aynen böyle bir tane. Sonra böyle hafif altını kaldıracaksınız. Bu şekilde olması iyidir arkadaşlar. Şöyle yapacaksınız bakın. Hop. Bu biraz fazla oldu. Şöyle yapacaksınız. Tam böyle. Sonra bunu da böyle yapacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra şöyle robotunuzu devam ettirebilirsiniz. Ee, ben size zaten şu an bir taslak gösterdiğim için siz bunu yapmak zorunda falan değilsiniz. Ee, sadece bir taslak gösteriyorum arkadaşlar ben size. Ee, şunu şöyle e, çekebiliriz. Bir dakika. Heh, böyle. Daha sonrasında böyle bunu alta çekeceğiz arkadaşlar. Sonra şöyle biraz çekelim. Sonrasında arkadaşlar şunu e, buradan hop böyle yine alta, sonrasında arkadaşlar böyle buraya, böyle buraya. Ondan sonra yani devam, gövdesini yapacağız zaten arkadaşlar şimdi robotun. Şu yere değmesin yalnız, dikkat edin, bacaklara değmesin bu gövde şey işte e, gövde kısmı.
Tamam, bu şekilde iyi. Bunu şöyle çekeceğiz arkadaşlar. Böyle robotumuzun gövdesinde yapmış olduk. Bir de ben bir jetpack giyeyim arkadaşlar, melek kanadı. Şunu alalım, tamam. Şöyle bir çıkayım. Hiç hızlandırmadan, bir şey yapmadan gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Yani boş konuştuğum <laughs> yerleri bazen e, yani hiçbir şey yapmayıp da konuştuğum yerlere bazen geçiyorum. Onun dışında kesiyorum. Onun dışında bir şey yapmıyorum. Şöyle bunu da böyle çektik arkadaşlar. Şunu Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Arkadaşlar böyle sıkıntılar olabiliyor işte. Düşünce falan benim robot yaparken sinirlerim havaya kalkıyor arkadaşlar. Şunu böyle çektik. Bir de sabah arkadaşlar, şu an çok bağıramıyorum. Ee, buradan bunu alacaksınız. Ya ya Allah'ım ya Rabbim. Şöyle burayı kapatacaksınız arkadaşlar. Şimdi gelelim kollara. Zaten ya robot taslağı gösterdiğim için çok basit bir kol yapacağım. iki dakikalık. Bu arada gövde biraz küçük olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar siz daha büyük yapabilirsiniz. Bir de sabah ya arkadaşlar, bazen dilim dönmüyor. Onun için kusura bakmayın. Şöyle iki tane, bir tane R'ye bastık. Hop. İki tane R'ye bastık. Hop. Yanlış oldu. Şöyle tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Sonra buradan titanyum veya en çok bloğunuz hangisiyse ama sağlam bir blok olsun. Onu alıp bu şekilde kolumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Birinci kol hazır. İkinci kolu da yapalım hemen. Hop. Şöyle inşallah bir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Zaten iki dakikada yaptığım için sıkıntı çıkması çok normal ama gene de sıkıntı çıkmasını istemiyorum. Kollar biraz şişman oldu arkadaşlar. Ben şu an yetiş videoyu yetiştirmeye çalıştığım için e, çok şey yapmayın, aldırmayın. Böyle arkadaşlar kafasını şöyle yapın bu şekilde. Hop. Sonra hop şöyle böyle. Ondan sonra arkadaşlar hemen serisinden bir göz yapalım. iki dakika hemen. Yani zaten arkadaşlar ben bunu kaydetmeyeceğim. Bir şey yapmayacağım için hiç de <laughs> emek vermiyorum şu anda. Ya emek versem bir de video yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Emek versem saatlerce uğraşırım. Onun dışında şuradan e, bu arada arkadaşlar dünyanın en büyük savaş robotunu yapmayı düşünüyorum. Onun da videosunu çekerim. Yaparken değil tabi de yaptıktan sonra gösterme amaçlı. Buraya pilot koltuğunu koyuyorsunuz. Ondan sonra yapmanız gereken tek şey, jetiniz varsa ya isterseniz koyun arkadaşlar. Normal böyle düz yürüyerek gitmek istiyorsanız da koymanıza gerek yok yani. Yoksa koymayın arkadaşlar. Sadece gerçi pilot koltuk ee, olmayanlar için de bir şey göstereceğim arkadaşlar şimdi.
Ee, olmayanlar için e, şöyle ya siz o pilot koltuğu yerine ben benim niye ayağım sıkıştı ya? Heh. Siz o pilot koltuğu yerine e, o pilot koltuğunun yerine bir tane tabure koyun şuraya. E, ondan sonra böyle altınıza tutkal koyun. Şey, böyle içinize tutkal koyun. Ondan sonra bu robotla sizi birleştirmiş olacaktır arkadaşlar. Tamam, bunu da gösterdiğim iyi oldu. Çünkü e, jet olmayan arkadaşlarımız var arada aradan gemi yapma oyunda aramızdan. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şunların bağlantısını kendinizden kesin. Sonra bu arada şey e, o tabureyi koyan arkadaşların şu an robotu bitti. İstedikleri gibi kaydedebilirler. Ve V yaptım yanlışlıkla bunu. Hayır dur. W değil ha. E yapıyoruz bunu. İstediğiniz tuş yapabilirsiniz arkadaşlar. W, A, S, D ve e, ok tuşları hariç istediğiniz tuş yapabilirsiniz. Ben E, R, T yaptım. Şu ikisini F yaptım. Arkadaşlar bunları görünmez yapalım. Çok kötü duruyorlar. Hop. Tamam. Robotumuz hazır arkadaşlar. Metreyle yapanlar için. Ee, şimdi bir oturayım, yanlışlıkla indim. Şöyle robotumuz hazır arkadaşlar. İsterseniz hemen bir göstereyim sizlere de. Ee, videoda çok uzun olsun istemiyorum. Ya şuraya sıkıştım. Heh, tamam. Şurada jet var, bekle. İşte arkadaşlar bunların collision'ını kapatmadığımız zaman bu kadar e, kanser edici olabiliyorlar. Bu koyduğumuz jetlerin falan. Ha, şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar ankoru kapatıyoruz. Bu arada kollar biraz bozuk olmuş. Sanki dua ediyor gibi robot ama siz onu halledersiniz bir şekilde. Böyle arkadaşlar uçuyor işte. Bacakları falan hareket ediyor. Yani böyle arkadaşlar bir robot taslağı işte. Ben de yanlış yapabilirim mesela burada böyle. Böyle birilerini gezebiliyorsunuz. O zaman bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Eğer videomu sevmişsiniz aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.